Hayırlı akşamlar Türkiye'm, vatanım. Akabinde Ademciğim sana da hayırlı akşamlar diliyorum. Maskeni takmayı ihmal etme. Kolaylıklar diliyorum canım. Bunun akabinde gidiyorum işte. Sağlıklı bir şekilde gideyim yeter. Canım 6'da arabam vardı ama iptal oldu. 8.30'a kaldım ama olsun. Sağlıklı gideyim yeter. Kemerimi taktım. Bunun akabinde televizyon izliyorum. Program çok güzel. Şarkılar bizi söyler. Güzel program. Gerçekten. Bütün sanatçılar geliyor. <laughs> Sanki konsere gidiyoruz da bütün sanatçılar gelecek der gibi. Gerçekten güzel program olmuş Kanal D'de. Şarkılar bizi söyler. Evet. Çok güzel program olmuş. Evet. Onu izliyorum. Bunun akabinde inşallah sağlıklı gideyim. Vatanım, toprağım, Allah'a emanet ol diyorum. Güzel vatanım Türkiye'm. Evet, çiçeğimizle, böceğimizle, denizimizle, suyumuzla, havamızla, havamızla. Evet. Ademciğim bir şey söyleyeyim mi? Bugün bana bir bilet verdiler. Sandım ki senden mektup geldi. Kocaman bir kağıt. Allah'ım Allah'ım dedim. Mektubu okuyorum okuyorum bitmiyor. Façede paylaştım, görmüşsündür belki. Ondan sonra söyleme sayıp. Şöyle söyleyeyim. İşte yani biletler değişmiş. Kocaman kağıda yapmışlar, evet. Ademciğim kendine çok iyi bak. Maskeni takmayı ihmal etme, oldu mu? Kolaylıklar diliyorum canım. Şimdi şu dışarıyı çekeceğim ama Ademciğim sen de hep <laughs> ışığı yakmayı unutuyoruz ya, sen de ben de. Görüntülü konuşuyoruz güya. Aa, bu da bak dışarıyı göstereceğim. Görebilirsen inşallah. Kapkaranlık. Televizyonu göstereyim.
Böyle inşallah sağlıklı gideriz. Evet. Evet Ademciğim, kendine iyi bak. Türkiye'm, vatanım, güzel vatanım. Çiçeğim, böceğim, denizim, havam, suyum, nefesim. Allah'a emanet olsun inşallah. Evet. Ademciğim, sen de Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere diyorum canım. Evet, Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.